Büyük bir şirketin patronu olan bir kadın bir sabah işe aceleyle gelir. Ancak arabasında önemli bir dosyayı unuttuğunu aniden hatırlar. Bunun üzerine kapıda durur ve güvenlik görevlisine şöyle der: "Niye arabamda çok önemli bir dosya bıraktım. İşte anahtarlar. Lütfen hemen gidip dosyayı getir ve ofisime bırak." Güvenlik görevlisi anahtarları alır ve arabaya gider. Dosyayı ararken patronun çantasını koltukta fark eder. Meraklanır, içine bakar ve bir tomar para görür. Açgözlülüğü artar. Etrafına bakar, kimsenin onu izlemediğinden emin olur, parayı hızla alır, cebine koyar ve kaçmaya hazırlanır. Ancak tam o sırada başka bir çalışan onu suçüstü yakalar. İkinci çalışan ona yaklaşır ve şöyle der: "Bu paranın yarısını bana ver, yoksa seni hanıma şikayet ederim." Paniğe kapılan güvenlik görevlisi teklifi kabul eder ve parayı paylaşır. Ardından dosyayı alır, patronun ofisine çıkar, dosyayı sessizce masasına bırakır ve gider. Birkaç dakika sonra patron çantasını da arabada unuttuğunu hatırlar. Başka bir çalışana seslenir. "Vishal, lütfen arabadan çantamı getirir misin? Yanlışlıkla orada bırakmışım. İçinde önemli belgeler var." Vishal anahtarları alır, arabaya gider, çantayı sessizce alır ve patrona getirir, hiçbir şey söylemeden teslim eder. Patron çantasını açtığında hemen telaşlanır. Fermuarı açıktır ve içindeki 50 bin rupi kayıptır. Sert bir sesle Vishal'a döner. "Bak, büyük bir olay çıkarmak istemiyorum. Lütfen sessizce aldığın parayı geri ver." Vishal şok içindedir. "Ne diyorsunuz hanımefendi? Hangi para?" Patron soğukkanlı bir şekilde cevap verir. "Çantamın fermuarı açık ve içindeki para kayıp. Çantayı bana sen getirdin. Kim almış olabilir başka? Gerçekten fark etmeyeceğimi mi sandın?" Vishal kekeler. "Yemin ederim hanımefendi, sadece çantanızı getirdim. Hiçbir şeye dokunmadım." Patron gözlerini kısar. "Eğer almadıysan o zaman ceplerini kontrol etmeme bir itirazın olmamalı." Vishal tereddüt eder ama sonunda kabul eder. Patron ceplerini kontrol eder ve aniden bir tomar para bulur. Vishal açıklamaya çalışır. "Hanımefendi, bu benim kendi param." Ancak sözünü bitiremeden patron onu öfkeyle tokatlar. Aşağılanmış ve öfkeli bir şekilde onu azarlar. Hemen ofisten çıkmasını ve bir daha dönmemesini söyler. Bir hafta sonra patron Vishal'ı test etmeye karar verir. Başka bir çalışandan çantasına bir miktar para koymasını ister ve çantayı arabada bırakır. Sonra Vishal'ı çağırır ve bir kez daha çantasını arabadan getirmesini ister. Dürüst olan Vishal sessizce anahtarları alır, çantayı getirir ve tıpkı daha önceki gibi patrona teslim eder. Fakat patron çantayı açtığında para yine yoktur. Bu kez Vishal'in hırsız olduğuna kesin olarak inanır ve onu kalıcı olarak işten çıkarmaya karar verir. Tam o sırada başka bir çalışan ofise girer ve güvenlik görevlisini sürükleyerek içeri getirir. "Hanımefendi, elimde kanıt var," der. Telefonundaki videoyu gösterir. Güvenlik görevlisi ve işbirlikçisinin çantadan para çaldığı anlar kayıttadır. Şaşkına dönen patron büyük bir hata yaptığını fark eder. Gerçek hırsızlar güvenlik görevlisi ve onu tehdit eden çalışandır. Vishal tamamen masumdur. Utanmış bir şekilde Vishal'a döner ve onu haksız yere suçladığı için içtenlikle özür diler. Ardından güvenlik görevlisiyle suç ortağını hemen işten çıkarır ve bir daha asla kanıt olmadan kimseyi yargılamayacağına söz verir.